Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün dokuz Haziran Perşembe iki bin yirmi iki. Bartın merkezli dört ilde Karabük, İstanbul, İzmir e, hizmet hareketine yönelik hapisten çıkanların ailelerine ya da hapisteki insanların ailelerine, e, mağdur olan ailelere yardım ettikleri gerekçesiyle otuz yedi kişi hakkında e, tutuklama kararı, gözaltı kararı uygulandı. Ve e, ya, ailelere yapmış oldukları yardım nedir diye baktığımızda e, zeytinyağı, makarna gibi temel ihtiyaç malzemeleri. Salça, makarna, pirinç, e, zeytinyağı, tereyağı, soğan gibi temel ihtiyaç malzemeleri. Bunlar insanların yaşaması için temel ihtiyaçlar ve bu temel ihtiyaçları mağdurlara çok gördüler. Sok- Savaş hukukunda bile e, insani yardım koridoru açılmakta ve e, bundan dolayı da e, savaşlar durmakta. E, ateşkes ilan edilmekte. Fakat Türkiye'de maalesef hizmet hareketine yönelik olarak insanların, özellikle hükümet yandaşlarının e, e, maalesef ve maalesef kini, nefreti, hasedi bitmediği için hala operasyonlara devam ederken diğer taraftan da muhalefetin sessizliği öldürüyor. Muhalefetin ise herkes için muhalefet, herkes için e, parti sloganları yaparken maalesef herkes için e, lafının altı bomboş. İnsanlara burada muhalefet ne zaman ortaya çıkacak da bu insanların haklarını arayacaklar? İnsanlar açlıktan ölsün mü? İş vermiyorsunuz, yurt dışına çıkmasına müsaade etmiyorsunuz, e, devlete almıyorsunuz, iş yerlerine almıyorsunuz. O zaman burada olay ne? Bu insanların yaşam hakkını neden elinden alıyorsunuz? Bir bardak su vermeyin diyorsunuz, yaşam haklarını ellerinden alıyorsunuz. Bu adiliktir, bu aşağılıktır, bu insanlık dışı uygulamadır. İnsanların yaşam hakkı elinden almak, insanlığa karşı işlenen suçlardandır. Burada asıl yapılmak istenen, şu an seçim arefesine girildiğinden dolayı burada kaos ortamı oluşturarak hükümetin sanki cemaat yeniden toplanacakmış da yeniden bir şey yapacakmış havası, algısı oluşturmaktan öteye gitmiyor. Hatırlarsanız altı yüz doksan altı sayılı K H K'nın yüz yirmi birinci maddesinde işte on beş Temmuz ve sonrası devamı niteliğindeki olaylar diyerek sanki yeniden darbe yapılacakmış havası estirerek e, insanları böyle kafalarını karıştırmaya yönelik operasyonlar yapıyorlar.
Asıl uyuşturucu tüccarlarına, hırsızlara, yolsuzlara, arsızlara, katillere yapmaları gereken operasyonları mağdurlara, masumlara yardım eden insanlara yapıyorlar. Bunu kınıyorum ve lanetliyorum. Bu yanlış. Bu insanlık suçu. Burada tamamen yapılan aramalara baktığımızda ya devletin bütün polisini, arabasını, imkanlarını, dronlarını bir suçlu bulmuş edasıyla sanki bir şey varmış gibi operasyon yapıyorlar. Çıkan suç delillerine bakın. Makarna, pirinç, zeytinyağı, sıvı yağ, tereyağı, salça. Bu nedir ya? Siz madem darbeci arıyorsunuz, silah aramanız lazım, yanıcı, pasıcı, kesici, delici malzeme aramanız lazım. E, altı senedir bugüne kadar hizmet insanların evlerinde, okullarında, yurtlarında, çalıştıkları iş yerlerinde Allah aşkına bir tane yanıcı, patlayıcı, kesici, delici alet buldunuz mu? Hayır, bulamadınız. Darbeyle alaka buldunuz mu? Hayır, bulamadınız. Bula bula bulduğunuz altı yıl sonra zeytinyağı, patates, soğan, sarımsak, makarna, pirinç mi? Evet, yeniden yapılandırma adı altında bu operasyonları yapıyorlar ve hız kesmeciye benziyorlar. Çünkü durdukları gün bittikleri gündür. Durdukları gün yargılanacaklar. Er ya da geç adalet gelecektir. Unutmayın, eskiden derlerdi Berlin'de mahkemeler var. Evet, bir gün Ankara'da da mahkemeler olacak. Adil yargılanmanın ve hukukun önü açılacak. İşte o gün, o gün bu haksızlık yapanların adalet terazisi önünde yargılandığını göreceğiz. İnsanlığa karşı suç işlemeyi bırakın. Mağdurları serbest bırakın. Masumları serbest bırakın. Analar çocuklarına hasret kalmasın. Çocuklar annelerine babalarına hasret kalmasın. Yapılan zulümdür. Kınıyorum, lanetliyorum.